TamgaTürk ekranlarına hoş geldiniz. Bugün yanımda Milliyetçi Kongre Derneği Genel Başkanı Aykutalp Arıcı var. Aykutalp Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk Metehan Bey.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizler de iyisinizdir umarım.
İyiyiz, sağ olun. Bu hafta sizinle gündeme düşen bu sahte diploma iddiaları hakkında konuşmak istiyorum. Gün geçmiyor ki bir skandal çıkmasın meydana ve biz de burada sizin yorumlarınızı merak etmeyelim. Öncelikle bu skandal hakkında yorumlarınızı alabilir miyim?
Şimdi bu skandal tabii aslında yeni bir skandal değil. Bu Mayıs ayında kamuoyunun gündemine gelmişti ama dediğiniz gibi memlekette o kadar çok skandal var ki onların arasında boğuldu ve kaybolmaya yüz tutmuşken tekrar kamuoyunun gündemine geldi. Dosyadaki detaylara vakıf değiliz ama anlayabildiğimiz kadarıyla kamu görevlilerinin e-imzalarının kopyalanması suretiyle pek çok farklı alanda usulsüzlüğe imza atılmış. Sadece sahte diploma meselesi değil. Diploma bugünlerde malum sebeple çok vurgulu bir konu ama tapuda var, emniyette var, başka pek çok sicilde var. Bu siciller aslında devletin temel taşları, yani kurumun varlığını devam ettiren şey insanlar kadar sicillerin de devamı. Mesela tapu sicili bir taşınmazın nesiller boyu nereye gittiğini, hangi kişilerin mülkü olduğunu gösteren sicil aslında. Buralara girip buralarda tahrifat yapmaları aslında devletin temel taşlarında tahrifat yapmaları, çok küçük küçük taşlar ama devletin varlığının devamını gösteren belgeler tahrif edilmiş. Bu dehşet verici bir şey. Hepimiz için dehşet verici.
Devletin temel taşları zarar görüyor dedik. Aslında bu bizim gündelik hayatımızı da etkiliyor değil mi?
Pek tabii.
Oturduğumuz bir evin tapusunun güvencesi yok artık.
Şimdi ne ölçüde tahrifat yaptılar onu bilemiyoruz. Elimizdeki veriler onu ortaya koymaya yetmiyor. Ama sistemde bir açık olması hepimizde kaygı yaratıyor ve yaratmalı da zaten. Çünkü çok temel bir takım belgeler, sahteleri üretildiyse, orijinal belgeler tahrif edildiyse hırsız her şeyi yapabilir. Buradaki hırsızlar, buradaki sahtekarlar her şeyi yapabilir kaygısı pek tabii bir kaygıdır. Bizim de devletten bunların güvenliğini sağlamasını beklememiz çok tabidir.
Aslında yine her hafta ucundan kıyısından değindiğimiz devlet ve birey ilişkisine gelmiş bulunmaktayız. Yani bu güven çok kırılıyor, değil mi?
Evet. Evet, maalesef öyle. Yani her hafta aynı şeyi konuşuyor gibiyiz ama Türkiye'de çok temel bir mesele bu. Her anımıza, hayatımızın her anına dokunan bir mesele. Bireyle devletin ilişkisi memlekette sağlıklı şekilde gitmiyor. Bir takım fedakarlıklar yapıyoruz devlet için. Mesela vergi ödüyoruz ve çok da vergi ödüyoruz. Bu vergilerin karşılığında da doğru düzgün bir hizmet bekliyoruz. Doğru düzgün hizmet dediğimiz el üstüne tutulmak falan değil. Yani tapumuza dokunmasınlar. Bu kadar basit. Bizim mülk güvenliğimiz sağlansın. Çok basit temel insan haklarının temin edilmesini bekliyoruz. Bunu bile alamıyoruz. Tabii bu da yani gündemimizden çıkamaz ki bu durumda.
Yani aslında biz diplomamızı hakkıyla alsak bile iptal edilmemesi <laughs> güvencesi yok değil mi?
Tabii işin bir başka boyutu da o. Yani şimdi sadece sahte belgeleri konuşmuyoruz. Gerçek Hak edilmiş belgelerin de sıhhati tartışma konusu. Ekrem İmamoğlu'nun meselesinin dışında da yani burada bir hukuki güvenlik meselesi var İmamoğlu olayında. Çünkü 30 yıl sonra bir idarenin düzenlemiş olduğu bir belgenin iptal edilmesi hukuki güvenliği yok eder ve hukuki güvenlik, hukuki öngörülebilirlik hukuk devletinin olmazsa olmaz unsurudur. Burada bu olayda bir başka mesele var hukuki güvenlik anlamında ama bugünlerde güncel olan da şöyle bir boyutu da var. Pekala sahte diploma üretenlerin aynı sistemde gerçek diplomaları silebilmeleri de söz konusu. Mesela milletvekili adayı olmadan önce Yüksek Seçim Kurulu'na bir takım belgeler verilecek. Ben bu belgelerimi götürdüğümde diplomamın sistemde iptal edildiğini görürsem ve başvurunun son gününü kaçırırsam bunun telafisi nasıl mümkün olacak ki? Başka bir yere başka bir belge, bir adli sicil belgesi götürdüğümüzde benim olmayan adli sicilime olmayan suçlar eklenebilirse, çünkü silebildiklerine göre ekleyebileceklerini de kabul etmek lazım. Bir suç eklenirse bunun telafisini nasıl yapacağız? Mümkün değil. İşte aslında vatandaşın kaygılanmasının sebebi bu.
Tabii bu sahte belgeleri kullananlar sadece normal vatandaşlar değil, medyatik yüzler de kullandığı iddia edildi. Örneğin 2. Abdülhamid'in torunu Abdülhamit Kayıhan Osmanoğlu, onun dışında A Haber sunucusu Vermehteri naralarıyla bilinen Erkan Tan. Yani tamam, normal vatandaşı denetlemek daha zor olabilir nispeten ama bu kadar medyatik isimleri denetlemek de mi zor?
Şimdi bir kere bu medyatik isimler, saydığınız isimler kamuoyunda ne kadar erdemli olduklarıyla bilinen isimler değiller. O yüzden şaşırtıcı değil. Maalesef iktidarla yan yana hareket eden pek çok böyle insan var. Hiç şaşırmamak lazım. Önce onu söyleyeyim. İkincisi, bu iktidar döneminde yolsuzluk, dolandırıcılık, hırsızlık, arsızlık çok sıradan vakalar haline geldi. Artık insanlar bunu gizleme ihtiyacı bile hissetmiyor. Çünkü ortaya çıktığında bir yaptırıma maruz kalmıyorlar. Ve maalesef AKP iktidarının memlekete verdiği en büyük zararlardan bir tanesi de bu genel ahlaksızlaştırma oldu. Şunu kastediyorum. Böyle vakalar karşısında toplumun bir tepki göstermesi ve ahlak kuralları gereği medeni ölümlerini bu kişilerin gerçekleştirmesi beklenir. Ama AKP döneminde toplum bu refleksini kaybetti. Artık ahlaksızlık da, bu tip ahlaksızlıklardan bahsediyorum. Yani AKP'nin tanımladığı ahlaksızlıklardan değil. Bu tip işte yalancılık, dolandırıcılık, hırsızlık gibi ahlaksızlıklardan bahsediyorum. Bunlar sıradanlaştı. Bunların sıradanlaşmasının neticesi buna daha kolay cüret edilmesi oldu. Şimdi bu saydığınız isimler de sahte diplomalarla bir şey olmuşlardır, bir hak elde etmişlerdir. Maalesef AKP Türkiye'si bu. Türkiye yüzyılı dedikleri bu.
Tabii burada bu ahlaksızlıklara dikkat çektiniz. Milliyetçi Kongre Derneği de Temiz Türkler tanımlamasıyla bir vatandaş tanımlaması yapıyor. Tam bu doğrultuda bu Temiz Türkler tanımını bir daha açıklar mısınız?
Şimdi dün X'te bir arkadaşımız, üyelerimizden birisinin bir paylaşımını gördüm ve beni gerçekten etkiledi. Yani temiz Türk tarifi budur dedim.
Diyor ki ben de açık öğretimden aldığım işletme diplomasından utanıyordum. Oysa bu kazanılmış emekle bir yandan çalışılıp bir yandan okunarak elde edilmiş bir diploma benim utanmamam lazımmış diyor. Gerçekten böyle temiz Türk dediğimiz insanlar böyleler. Bir yandan çalışıp bir yandan okuyorlar. Belki özel hayatlarından, belki ailelerinden fedakarlık yaparak, hak ederek bu diplomaları alıyorlar ve sonuna geldiğimizde hikayenin bu diplomaların hakkı bile verilmiyor onlara. Temiz Türklerin karşısında ise işte bu saydığınız isimler var. Hiçbir şekilde hak etmeden sahte diplomalarla, sisteme hackleyerek elde edilmiş diplomalarla bir şeylere sahip olan adamlara karşı emeğiyle elde ettiği diplomaların karşılığını alamayanlar. Türkiye'de çok derin bir yarılma var bakın. Ama bu yarılma sağ, sol, Alevi, Sünni yarılması vesaire değil. Temiz Türklerle bu dolandırıcıların arasındaki yarılma. Bu yarılmanın neticesinde, bu çarpışmanın neticesinde temiz Türkler mutlaka kazanacak. Çünkü biz hak ediyoruz.
Bu diploma ve sahte belge skandallarını konuşurken elbette ki elimizde bir veri yok. Yetkili kurumlar tarafından yapılan bir açıklama yok. Bir muğlaklık söz konusu. Basına yansıdığı kadarıyla biz burada konuşuyoruz. Ama bu birçok konuda böyle. Neden böyle sizce?
Maalesef vatandaşın haklarına saygı duyulmuyor olmasının sonucu bu. Devleti yönetenler, devleti bizi temsilen yönettiklerini unutmuş durumdalar. Devletin sahibi gibi hareket ediyorlar. Ve bizim mülkümüz hakkında kimseye açıklama yapmak zorunda değiliz havasındalar. Ama iş öyle değil. Bizim temsilcilerimiz ve bize hesap vermekle mükellef insanlar. Şimdi bu hesap vermeme kültürünün bir sonucu Metehan Bey aslında. Hiçbir şey açıklamıyorlar. Açıklamadıklarında olmamış gibi oluyor. 3 gün sonra ellerindeki medya gücüyle bu konuyu unutturmayı da deneyebilirler. Başta konuştuğumuz gibi çok hızlı gündem değişmesine de elverişli bir memleket. Çünkü arka arkaya skandallar patlıyor. Burada vazife yine bize düşüyor. Bu konuları unutturmamamız lazım. Yani o sahte diplomaları devleti yönetenlerin suratına vurmaya devam etmemiz lazım aslında.
Tabii bir de iddianame düzenlenmesine rağmen açıklama yok değil mi?
Evet, yani aslında kısmen açıklama var, kısmen yok. Bir sis bulutunun içine gömüyorlar. Çok klasik bir iktidar taktiği. Doğru bilgilerin yanına yanlış bilgiler de ekliyorlar. İşte bilmem kaç tane akademisyen sahte diplomalıymış bilgisini yayanla buradaki sis bulutunu yaratan aynı. Aslında geçmişte Fethullahçıların, biz o zaman cemaat diyorduk. Cemaatin taktiği de buydu. Doğru bilgiyle yanlış bilgiyi bir arada sunup gerçeklerin milletten saklanmasını temin etmek. Çok tipik bir Fethullahçı taktiği maalesef devam ediyor.
Peki bu nasıl çözülür? Yani bunun sebebi bürokrasideki birkaç çürük elma mı yoksa Türkiye'nin siyasal olarak geleneğinde mi bir sorun var bu konuda?
Türkiye'deki pek çok sorunun sebebi bana kalırsa vatandaşlık bilinci. Bir kere biz hakkımızı istemeye başlamalıyız artık vatandaşlar olarak. Yani devleti yönetenlerin tebaası olmadığımızı önce vatandaşlar olarak bizim fark etmemiz lazım. Biz istemezsek bize sonsuza kadar bu hakları vermeyecekler. Biz talep etmezsek bize hesap vermeyecekler. O yüzden biz artık bir an evvel talep etmeye başlamamız lazım.
Cumhuriyetin asli unsuru bu. Vatandaşın talep etmesi Cumhuriyetin asli unsuru. Cumhuriyetçiyim diyen herkesin hesap sormaya başlaması ve yılmadan hesap sormaya da devam etmesi lazım. Eğer biz bunu yaparsak bürokrasideki aksaklıklar da, siyasetteki aksaklıklar da hepsi çözülecektir. Ama bizim yılmadan talep etmemiz lazım.
Peki burada sivil toplum kuruluşlarının önemi nedir? Nasıl bir rol?
Zaten demokraside sivil toplum olmazsa olmaz bir şeydir. Yani sivil toplum örgütsüz olan vatandaşı karşısındaki dev örgüte, yani devlete karşı silahlandırıyor deyim yerindeyse, bir zırh sağlıyor. Birey olarak benim sesim çıkmazken sivil toplum örgütü olarak bizim sesimiz çıkıyor. O yüzden aslında sivil toplum demokrasinin olmazsa olmazı, o dev yapının karşısında vatandaşın cılız sesinin duyulmasını temin eden şey sivil toplum. Devletin organlarında görev almadan da söz söyleyebilme imkanı veren ve o sözünü duyurmayı mümkün kılan sivil toplum. İşte yani Milliyetçi Kongre'nin de varlık sebebi bu. Hep konuşuyoruz ya. Temiz Türklerin sesini duyurabilmek. Sivil toplumun işlevi tam da bu. Biz de bunu üstlenmeye gayret ediyoruz.
Aykutalp Bey, sorularım bu kadardı. Geldiğiniz için çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederim Metehan Bey.
İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın.